Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Kim Daha Challenge yapacağız. Yanımda ablam Rukiye, arkada annem Raziye ve kameramanımız da Tuana Çağlar yeğenim var. Evet, başlayalım Tuana.
Başlıyorum. Hangisi daha cimri?
İkisi de değil.
Hangisi daha dağınık? <laughs> Hangisi daha annesini dinlemez?
İkisi de dinler.
Hangisi daha şımarık?
Ya ama ya.
Tamam, devam ediyorum. Hangisi daha yalancı?
İkisi de değil.
Hangisi daha dobra? Devam ediyorum. Hangisi daha çok seviyorsun? Hangisini daha çok seviyorsun?
İkisini de daha çok seviyorum.
Devam ediyorum. Hangisi daha ispiyoncu?
O da değil.
Hangisi daha temiz?
<laughs> Ya temiz olursa ceza çekersin.
<laughs> Hangisi daha çalışkan?
İkisi de çalışkan.
Hangisi daha gezmeyi sever?
İkisi de seviyor.
Dıkak mı?
Bence.
Hadi.
<laughs> Bakın. Hangisi daha pis?
Ya pis derken yani şimdi
Ya <laughs> galiba ben. Ya pis değil de dağılım.
dağınık, evet.
Hangisi daha nazlı?
Ay bu biraz daha.
Galiba ben. Ya ama ya.
Hangisi daha çabuk sinirlenir?
Aha bu.
Hangisi daha ünlü?
Ünlü mü? Aha bu YouTuber.
Evet. Bitti sorular.
Şimdi yeğenimle Tuana Çağlar'la beraber challenge'ımızı yapacağız. Evet, alalım sorularımızı.
Hangisi daha cimri?
Evet.
Tabii ki de sen.
Hangisi daha dağınık?
İkimiz de Tuana sor. Teyzesine çekmiş.
Hangisi annesini dinlemez? Tabii ki Tuana.
Tuana. Tabii ki de Tuana'ymış. Ben karışmam.
Hangisi daha şımarık?
Haydi Tuana.
Tuana.
Son çocuk olmanın şeyi.
Hangisi daha patavatsız dobra?
Ben değilim valla.
Yok, ikisi de.
Değiliz.
Değilsiniz. O zaman hangisi daha çok seviyorum? Hanginizi?
İkimiz de seviyorduk.
<laughs> Hangisi daha temiz?
Ben değilim sen.
Ben değilim, sen değil. <laughs> Biliyorlar da kendileri.
Hangisi daha çalışkan?
Haydi yallah.
İkisi birden.
Hangisi gezmeyi sever?
Dıkalım.
İkisi bir.
Hangisi daha pis?
Tuana.
Tuana.
Dıkalım hadi.
Tuana.
Sen da.
Hangisi daha nazlı?
Haydi.
Ay hepsi bana giriliyor ya.
İkisi de.
Hangisi daha çabuk sinirlenir?
İkisi de.
Hangisi daha ünlü?
Ben değilim.
YouTuber'cı.
Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.